Uh. Yeah. Uh.
Ömer'in mezat başlamış. Şimdi direkt oraya kaçıyoruz. Hadi size iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim.
bin iki yüz yaz. Buraya söyleyeyim. Buraya bin beş yüz. Buraya bin beş yüz yaz başkana bir tane. Buraya da bin beş yüz. bin beş yüz yaz. Bunu en son satacağım ben, yiyebilir miyim bugün onu ben? Bu karışığa söyleyeyim. Buraya altı yüz. Tavuğu yapar altı yüz, ben bunu bedava vereyim. Buraya altı yüz. Buraya altı yüz. altı yüz yaz bana. Kimdidir? Al. Yaz şeye. Ayhan abiye yaz. Bu buraya üç yüz.
Ses yükseldim, duymuyor.
Buraya üç yüz. Buraya üç yüz. Yaz. Bu mercana da üç yüz. Yaz bir tane de bunu.
Ayhan abi.
Bu dolu bir dakika söyleyeyim. Buraya dört yüz. Buraya dört yüz. Buraya üç yüz elli. Yaz bir tane. Memo! Bu kabaya parası olan var mı? Buraya parası olan var mı? Buraya altı yüz. Geldi. altı yüz. Çek. Bu lidakiye söyleyeyim. Buraya da dört yüz. dört yüz. üç yüz elli. Yaz. Böyle bir tane çok kaliteli bir balık satıyorum arkadaşlar. Buraya olduğu gibi yüz elli. Olduğu gibi yüz elli. İki kasa parası, sigara parası ya. Bunu Enes atsana şuraya ya. Ver Enes'e satsın.
Enes, şunu alsana.
Buraya söyleyin. Buraya bir. Yaz başkana bir. O satıldı senin de. Karşıyaka başkanı. O daha evde yatıyor. Daha yatıyor evde. Şunun güzelliğine bir bak. Şuraya bir bak.
Buna bir bak.
Buraya parası olan var mı? Buraya on sekiz. Buraya on sekiz. Yaz başkan. Bu inceyi satıyorum bak.
Bak abi.
Battal boy.
Battal boy. Kuzu da var içinde.
Kuzu da var. Çıkmayanlar da var şöyle. Çıkaralım yukarıya yukarıya. Ha. Para verin bu güzele. Parası olan var mı buna? Para ver Durmuş Kaptan.
Yazık ya.
He? Buraya iki bin lira geldi. Bir dakika. iki bin yüz geldi. iki yüz geldi.
İki buçuk yaz.
iki bin beş yüz geldi. iki bin beş yüz, altı yüz geldi.
Elli yaz.
iki bin altı yüz elli geldi. Korktun ki bende kaldı değil mi? iki bin altı yüz elli. Çek. Salih.
Hangisi abi?
Ee,
Seni sikerim. Götümün önünde gider.
buraya bin beş yüz. Buraya bin beş yüz. Yaz. Buraya da iki bin hiç sallamadan.
Başını mı?
Koy bunu da buraya. Tavuklar isteyen var mı? Ha, bunu mu istiyorsunuz?
Onun yanına bostra yapalım.
Para ver.
Bostra yapalım.
Tamam, para ver.
Tamam işte tamamla dedim üstüne ya.
Buraya beş yüz.
Ya onu tamamla dedim gök.
Bir dakika. Tavukları satıyorum. Kilosuna iki yüz elli. iki yüz elli. iki yüz veriyorlar. iki yüz yaz. Ankara.
Güzel.
E satıldı. Ya satıldı adam. Şimdi şöyle Ödemiş'e doğru gidelim.
Ömer'in mezatı biraz kısa sürdü. Balık azdı çünkü. Hatta ilk geldiğimde kasalar hazırdı onun. Bir sekiz dokuz kasa barbun vardı. Mercanlar karışık vardı. Olsun, bu kadar da güzel oldu, keyifli oldu. <laughs> Biraz gırgır şamata oldu tabii, oraları kestim. Ama illa ki yani burası çok kalabalık bir yer.
<laughs> Muhabbet sohbet güzel geçiyor. Neyse bakalım başka mezatı bulamazsak hali gezmeye başlarız. O zaman görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Dur bakalım damadı gördüm şimdi. Damat mezat yapacak mı benim yoluma? Görüşürüz.